Hissetmek ister miyiz arkadaşlar? Çünkü size söylenen sözcüklerin arkasından söylenmeden gelen sözcüklerle de şu oturma sanatını tüm zerrelerinizde hissetmenizi istiyorum. Buna izin veriyor musunuz? O zaman mümkünse ışıklarınızı söndürün. Meditatif bir pozisyona geçelim yavaş yavaş. Şimdi yavaşça gözlerimizi kapatalım ve
Park bankı enerjisini.
yani tüm üstadların kullandığı o çi enerjisini içimizde var olduğunu hissederek oturma sanatını hissedelim. Derin bir nefes alalım. Şimdi bir an için bir ev hayal edin. Birçok, birçok odaları olan büyük bir eviniz var. Özellikle bu yolculuğa başladığınızdan beri bu odaları keşfediyordunuz. Ve yıllardır bu odaları değiştiriyor ve yeniden şekillendiriyordunuz. Bir an için konudan sapmak istiyorum. Bu yaptığınız yolculuk ruhsal bir yolculuk değil. Bazen bu öylesine dikkat dağıtıcı olur ki, evet, çünkü insanlar ruhsal bir yolculukta olduklarını düşünürler ve ruhsal biçimde davranmak zorunda olduklarını zannederler. Belli şeyleri yemeleri veya yememeleri gerektiğini düşünürler. Belli biçimlerde davranmaları gerektiğini düşünürler. Her zaman oh ya da ah çekmeleri gerekmektedir. Herkese nazik davranmak zorundadırlar. Sigara ya da içki içmezler ya da benzeri şeyler yapamazlar. Bu ruhsal değildir. Bu bir oyundur. Bu tahtadaki bir diğer sayıdır. Hepsi bu. Sıfır. Sıfırın doğasını hissetmenizi istiyorum.
Bir diğer sayı ya da sayı kombinasyonudur. İlginç olan, her zaman olmasa da sıklıkla ruhani varlık oldukları zaman içlerinde savaşmaya başlarlar. Yani basit olarak söylersem, ruhani kültürünüz sizin şeker yemenize izin vermez ve şekerin kötülüğü ile savaşmaya başlarsınız. Şekerin neden kötü olduğunu bilmiyorum ama savaşma başlar. Evet, bu gerçekten ruhsal değildir. Bizim yaptığımız da ruhsal değil. Bizim yaptığımız basit olarak bilinç hakkında sizin ne yediğiniz, ne içtiğiniz, ne kadar ağzınızın bozuk olduğu veya bunun gibi şeyler mesele değildir. Bunlarla ilgili değildir. Kendinizi düzeltmeye çabalamak ya da kaba köşelerinizi inceltmek ile ilgili değildir. Hepiniz doğanız gereği korsanlarsınız. Böylelikle, evet, bu ruhsal bir deneyim değil. Metafiziksel olabilir belki ama gerçekte bilinçle ilgili. Böylece sıfır noktasına geri dönerken ruhsal olmakla ilgili kaygı duymayın. Biz ruhsal değiliz. Değiliz. Evet, bu büyük eviniz var ve orada geziniyor, onu deneyimliyorsunuz. Bu ev bir nevi bedeninizin sembolü, zihninizin sembolü. Sanırım zemin katı ve kilerin bilinçaltını ve süper bilinci sembolize ettiğini söyleyebilirsiniz. Burası size ait ve onu çözmeye çabalamak için uzun zaman harcadınız. Onu nasıl düzeltirsiniz? Onu kendiniz için nasıl işletirsiniz? Sıklıkla ona sahip gibi hissetmediniz, sanki o bir başkasına aitti. Ancak özellikle birçoğunuzun birlikte olduğu geçen son 20 yılda ya da siz ne kadardır bu enerjilerle bağlantıdaysanız, o kadar zamandır bir yandan birlikte oluşturulan başka bir oda vardı.
Bu oda insanın planladığı ve sonra içine girip inşa ettiği bir oda değildi. Bu evindeki farklı bir odaydı. Ben ona basit olarak sıfır odası diyeceğim. O kendi kendine inşa oldu. Yaptığınız tüm çalışmalarla, tüm adanmışlıklarınızla o kendi kendine inşa oldu ve evinize, size, bedeninize, zihninize, hayatınıza daima bir ekstra oda oldu. Bu oda diğer odalardan farklı. Onun katı, duvarları yok. Pencereleri yok. Çünkü pencerelere ihtiyacı yok. İşin doğrusu o oda evinizdeki hiçbir odaya gerçekten benzemiyor. O sadece ışık. O sadece bilinç ve farkındalık. Uzun zamandır bu oda bir nevi metafiziksel inşaat halindeydi. Bazen onu fark ettiniz, bazen etmediniz. Bazen bu odayı inşa etmek için ne gerektiğini merak ettiniz. Ama çoğunlukla tavrınız çek ellerini üstünden, bırak o kendini inşa etsin oldu. O oda tanrısallığınızın odası. Onun inşa edilmesine izin verdiniz. Onu kim inşa ediyordu? Evet, üstad benim diyebilirsiniz. Mesele değil. Ama o sizin ışık odası, tanrısallığın odası ve işte parlayan şey de odur. İşte o tanrısallığın odası ışığı yayar ve gündemi yoktur. Hiçbir zaman size ne yapacağınızı söylemeyecek, basitçe ışık olarak parlayacak. Hiçbir zaman size nasıl kısa sürede zengin olunur planı vermeyecek. Hiçbir zaman bedeninizi şifalandırmaya çabalamayacak. Bu odanın gündemi ya da ona benzer bir şey yoktur. O sadece ışıktır. Ama onun içinde her şey vardır. İçinde tüm potansiyeller vardır. Şimdi bu diziye başlarken, bu enerjiye başlarken, bu oturma sanatını kavrarken sizin bu odanın kapısını bulmanızı istiyorum. Orada, sizin evinizde, sizin evinizin bir metafor olduğunu tekraren söyleyeyim. Bedeninizin sembolü, zihninizin sembolü, evet hayattaki sizin sembolü. Gidip onu bulmanızı istiyorum. Derin bir nefes alın.
Zihninizin içinde bir yerlerde. Biraz evin etrafında dolaşın. Bir kapı var. O kapının arkasında ışığınız var. Bulun onu. Tabii bütün bunlar gayet, gayet gerçek olan bir şeyin sadece metaforu ama çoğunuz onu bulacak ve o kapının her zaman orada olduğunu idrak edecek. Siz hiçbir zaman o kapıyı gerçekten açmak istemediniz. Bazen onu sadece unutuverdiniz. Onun hep orada olduğunu ve bir nevi görmezden geldiğinizi anlarsınız. Hafifçe bilincin dışındaydı. Ama şimdi arkadaşlar, bu kapıyı açma vakti. Elinizi o kapı tokmağına ya da kapı koluna koyun lütfen. Kapı hangi yöne doğru açılmak üzere tasarlandıysa ona göre ve sonra derin bir nefes alın ve o kapıyı açın. O odadaki ışığa izin verin. Bırakın şimdi evin tüm kalanına aksın. Bu odaya girmeniz bile gerekmez. Tabii isterseniz hoş gelirsiniz. Ama şimdi siz o kapıyı açtınız ve ışığın içeri akmasına izin verdiniz. O ışığın ışımasıdır. O sizin tanrısallığınızdır. O evin içine girip evin içindeki her şeyi değiştirmeye çabalamayacak. Ama bir ışık parlatacak ve siz her şeyi göreceksiniz. Daha önce hiçbir zaman farkında olmadığınız şeyleri fark edeceksiniz. Kendi evinizin aslında ne kadar sihirli olduğunu ve ne kadar uzun zaman önce nasıl da bunu unuttuğunuzu idrak edeceksiniz. Bırakın ışığı, bırakın evinizde parlasın. Bu benching sanatının ilk adımıdır. Evinizin parlamasına izin verin lütfen. Şimdi konumuz bu dünyanın geri kalanı ya da diğer insanlar için yapmakla ilgili değil. Oraya geleceğiz. Ama bu oturumumuzda bunu kendiniz için
Park bankı enerjisini
yapmanız, kendi sıfır noktanıza, özünüze, bilincinize geri dönmeniz ve ışığın parlamasına izin vermeniz Onu önce kendiniz için yapın. Önce kendiniz için yapın. O sadece akan bir ışıldama. O bedeninize, düşüncelerinize, zihninize akar. Tekrar ediyorum. O hiçbir şeyi değiştirmeye çabalamaz. Size farklı yapmaya çalışmaz. Ama sizin gerçekten kim olduğunuzu ve gerçekten neden yapılmış olduğunuzu göreceğiniz parlayan bir ışıktır. Siz bütün bu konuştuğumuz sayılardan yapılmadınız. Siz bilinçten ve sizden yapıldınız. Bırakın şimdi o ışık sizin tanrısallığınız odasından gelsin. Sizin savaştığınız, ısrar ettiğiniz ve tutunduğunuz konulardaki tüm kalıntıları eritip çözecek olan odur. Her şeyin üzerine akan ışıktır. Eğer bolluk sorununuz varsa o oraya akar ve size bolluktan geri tutacak hiçbir şeyin olmadığını gösterir. O sizin yerinize işi yapmayacak ama size gerçekte hiçbir zaman gerçek bir sorun olmadığını gösterecek. Sorun sizin sadece oynadığınız bir şeydi. Mesele tahtadaki bir diğer sayıydı. Ve şimdi ona ihtiyacınız yok. Şimdi ona ihtiyacınız yok. Şimdi ışığın her bir parçanızda parlamasına izin verin. Bırakın bedeninizde parlasın. O biyolojinizi değiştirmeye çabalamayacak. Ama size taşıyıp durduğunuz şu eski bedeninizin gerçekte sizin olmadığı konusunu netleştirecek. Size sizin hakiki benim özgür enerji bedeni dediğim gerçek bedeninizi göstermek için bir ışık parlatacak. Bırakın o tüm biyolojinizin her bir parçasında ışıldasın. Bazılarınız hastalıkları, rahatsızlıkları veya ağrı ve acıları olabilir. Sadece bırakın o onlarla parlasın. İzin verin içinizde ışıldasın. Çünkü pek yakında Kuthumi, Jopiel sizin gerçek ışık bedeniniz için sizinle çalışacak. Bırakın ışık içeride parlasın. Şimdi böylece Kuthumi sizinle çalışmaya başladığında kolayca ve zerafetle tam ışık bedeninizi getirebilirsiniz.
Biliyorum, bazılarınızın zihninde oh bazı şeytanlar var. Zihninizdeki şeytanlar. Onlar çetin. Onlar karanlıkta gizlenmişler ve orada olmalarının anlamı yeterli bilincin orada olmayışı. Karanlıktalar. Bir nevi farkındasızlıktalar ve çok sınırlılar. Ama siz o kapıyı açtığınız zaman, o tanrısallığınızın kapısını açtığınız zaman o ışık ışır ve şeytanlar uzaklaşırlar. Onlar ışığa tahammül edemezler. Onların iş görmek için karanlığa gereksinimleri vardır. İş görmek için farkındalıksızlığa ihtiyaçları vardır. Evet, o tahammül ettiğiniz şeytanları göreceksiniz. Onlara isterseniz vehçeler, sizi dövmeye çalışmayı sürdüren eski sesler deyin. Onlar ışığa dayanamazlar. Ve ışığın girmesine izin veren sizsiniz. Onlar size kapat şu kapıyı diye sövüyor olabilirler. Ya da bu ışığın girmesine izin veriyorsun diye aptallık ettiğini söylüyor olabilirler. Ama uzaklaşıp gitmek zorunda kalacaklar. Onlar ancak farkındalık yoksunluğunda, karanlıkta var olabilirler. Sizinle benching yapmaya başlıyoruz. Komik bir şey olur. Siz ışığın girmesine izin verdiğinizde, evet, eğer evin dışındaysanız birdenbire göreceğiniz şey evin tüm pencerelerinde bu aydınlanmanın olduğudur. Bilirsiniz. Akşam üzeri bir ev görürsünüz. Güneş batmış ama gökyüzünde hala güneşin az bir ışığı kalmıştır. Birdenbire evlerin içinde ışıklar yanmaya başlar. Öyle güzel bir görünümdür ki o altın gibi parlama evlerin pencerelerinden öylece ışır. Ah ne kadar davetkar, ne kadar ılıcık ve güvenli görünür. İşte şimdi bu oluyor. Evinizin dışında olsaydınız ve evinizi gözlemleseydiniz, tanrısallığınızın kapısını açtığınız zaman ışığın hemencecik akıverdiğini, evinizin her bir parçasını aydınlattığını ve de avluya doğru ışıldadığını görürdünüz. Gerçekten bu kadar basit. Eğer siz isterseniz daha karışık hale getirebilirsiniz ama o söylediğim kadar basittir. Şimdi bu ışığa, bu bilince her bir parçanız için izin verme zamanı. Sonra evin dışında dururken diğer evlerin etrafına bakarsınız ve birdenbire onların ışıklarının yandığını görürsünüz. Birer birer her bir evin ışıkları tüm etrafınızda çepeçevre yanarlar.
Ne güzel bir görünüm. Her şey sessiz, huzur dolu ama tüm ışıklar yanmaya başlıyor. Önce oh komşular, diğer insanlar da ışıklarını açıyorlar. Akşam çöküyor, karanlık oluyor diye düşünürsünüz. Ama yeniden bakın. Onlar diğer insanlar değiller. Onlar diğer senler. Onlar sizin geçmiş yaşamlarınız. Çünkü siz evinizde o kapıyı açtığınız zaman odaların evlerinde de bir bir açıldı. Onların evlerinde de bir bir ışıklar açıldı. Onlar sizin geçmiş yaşamlarınız. Sizin gelecek yaşamlarınız. Ve hatta siz geçmiş ya da gelecek diye bir şey olmadığını idrak etmeye başlarsınız. Onlar sadece deneyimdirler. Ve siz sıfırsınız. Siz sıfır noktasısınız. Siz özsünüz. Ve şimdi tüm çevrede bu ışıklar yanmaya başlıyor. Evet, derin bir nefes alalım. Bir ışık her bir parçanıza doğru giriyor. Bütün zerrelerinize. Derin bir nefes alın ve şimdi onun akmasına izin verin. Sadece izin verin. Onun üzerinde çalışmak zorunda değilsiniz. Onu zorlamanız gerekmiyor. Sadece bu yaşamdaki evinizde bu ışığın devam etmesine izin verin. O ışık şimdi çevre boyunca aşağı apartmanlara doğru yayılıyor. Işıklar her yere doğru ilerliyor. Her bir ev bu alemde ya da bir diğer alemdeki bir yaşamınızı, bir deneyiminizi ya da bir parçanızı temsil ediyor. Ve çok geçmeden bütün evlerin ışıkları yanmış halde. Hepsi burada başladı. Olduğunuz bu sıfır noktasında sıfıra geri dönüş size geri dönüş Hepsi park bench'inde sizin için başladı. Işığınızı tüm dünya için ışıtmayı düşünmenin ne kadar harikulade olduğunu biliyorum. Ama burada yapılacak en önemli şey önce kendiniz için ışıtmak. Ah, bırakın bu ışık sizden ışısın. Şimdi sizin için gündem yok. İşte ihtiyacım olan bu. İşte bende şu yok. İşte buna kaygı duyuyorum demek yok. Bunların hiçbiri yok. Yalnızca ışık, bilinç ve şefkat her bir parçanızdan akıyor. Bedeninizin her bir parçasına dokunuyor. Anılarınızın her birine giriyor. İster bir yaşam olsun, ister bir vehçi olsun ya da sadece bir gün için yapmış olduğunuz bir şey olsun. Kullanmış olduğunuz her bir karakter, her kişilik
O ışık şimdi park bankınızda.
sizin sıfır noktanızdan her bir parçanıza giriyor. Hiçbir şey değiştirmeye çalışmadan basitçe ben o benim, ben varım diyor. Bu çi sanatı. Bu oturma sanatı. Bu sizin gezegende kalma nedeniniz. Nihayetinde o ışığı algılasınlar ya da algılamasınlar, kendi yuvanızdan, kendi mevcudiyetinizden diğer insanlara doğru ışıtmak mesele değil ama burada sizinle başlıyor. Birçok insan geçmiş yaşamlara inanır. Çoğu insan geçmiş yaşamların somut, betona kazılmış, taşa kazılmış olduğunu düşünürler. Hiç de öyle değil.
Şimdi bu çok basit. Bu çok basit enerjide ve ışıkta. Deneyimiyle ne oluyor? O ışık her birine gidiyor ve onların yaşamları değişiyor. Deneyimleri değişiyor. Sayıları artık doğrusal, linear olarak soldan sağa doğru giderek çok sınırlı sayılarla deneyim yaratmak yolunda değiller. Birdenbire hepsi onlar içinde değişiyor. Birdenbire belli bir yolda sıkışıp kalmak yerine özgürler. Onlar da sizi özgürleştiriyorlar. Buraya kadar geldiniz ve ben sizden sorunlarınız üzerinde çalışmamanızı istedim. Neredeyse yalvardım. Gerçekten sorunlarınız yok. Dualite savaşları ile meşgul olmayın. Oh, dünyanın geriye kalanı, onlar gerçekten bu konuda gayet iyiler ve çok şey olup bitiyor. Ama sizin bunu yapmanıza gerek yok. Savaşlar yok. Nedenler yok. Siz gezegende basitçe, basitçe bilinç ve ışıksınız. Onların dramlarına yakalanmayın. Eski sorunlarınıza yakalanmayın. Dualiteye yeniden çekilmeyin. Sıfır noktasına geri dönün. Biliyorum, zaman zaman eski mücadelelere, eski savaşlara geri dönmek sizin için neredeyse çok baştan çıkarıcı oluyor. Ama yapmayın. Sıfır noktasına geri dönün. Buraya.
Park bankınıza geri dönün.
Derin bir nefes alın. Lütfen derin bir nefes alın. Ve sorunlarla savaşmak ya da onlara takılmak, kaygılanmak ya da benzeri şeyler yerine derin bir nefes alın. Ve o ışıkta olun. İşte o kadar. Sorun ya da zorluk olarak düşündüğünüz her şey çözülüp uzaklaşır. Artık savaşmak yok. Artık ıstırap çekmek yok.
Park deneyimimizle derin bir nefes alın.
Park Bank.
Bu sizin için ışığın, tanrısallığınızın, bilincinizin kapısını açtınız. Şimdi bırakın o bütün evinize, bütün çevrenize ve her bir parçanıza nüfuz etsin. İşte burası sıfır noktasıdır. Evet, oldukça basit ama buraya varmak için çok şey yaşamak zorunda kaldınız. Oldukça basit gerçekten. Böylelikle işte bunun için buradayız. Sorunları çözmek, sorunlara takılıp kalmak, politika için kaygılanmak, para ya da sağlık sorunları için kaygı duymak için değil. Bunların hepsi şimdi gittiler. Bunlar arkanızda kaldılar. Biz sıfır noktası sanatı için buradayız. Bununla sevgili Şambulu, çok güzel derin bir nefes alalım. Çok güzel ama çok güzel derin bir nefes alalım. Biz bir ay sonra yine geleceğiz. Ve yapmaya, konuşmaya ve eğlenmeye devam edeceğiz.
Park Bank.
Ama bugün yaptığımız çok özeldi. Hepsi sizinle ilgiliydi. Bununla birlikte ben benim, egemen mutlak alandan. Siz de artık ben benim, egemen mutlak alandan diyerek yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz.